Merhaba arkadaşlar. Java Form uygulamalarımıza devam ediyoruz. Önceki uygulamamızda basit bir hesap makinesi yapmıştık. E, bu uygulamamızda arkadaşlar e, form uygulamasını kodlarla oluşturacağız. Yani bir form ekranı oluşturacağız ama bunu kodlarla gerçekleştireceğiz. Hemen bir tane proje oluşturalım. New diyorum, Java projesi diyorum. E, proje altı diyelim. Pro altı olsun. Şimdi proje altımızın içerisindeki S R C klasörümüze sağ tıklıyorum. New diyorum. Burada adı demiyoruz arkadaşlar. Bir tane sınıf ekleyelim. Yani biz JFrame'i sınıfımızdaki kodlarla oluşturacağız. Uygulama diyelim. Main metodunu otomatik oluştursun. OK diyelim. Şimdi biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Önceki kısımlarda tabi burası konsoldan bir mesaj verebiliyorduk. Sysout diyelim. Merhaba dünya diyelim. Çalıştırdığımız zaman burada merhaba dünyayı görüyoruz. Şimdi bunu sileyim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi biz e, burada yani şuradan eklemeyeceğiz. Kodlarla bir form ekranı oluşturacağız. Ekleyeceğiz projeye. O yüzden ne yapalım? Bize JFrame lazım. JFrame dedim. Burada e, kontrolle birlikte space'e bastım. Şunu seçtiğim zaman bu kütüphaneyi otomatik ekliyor arkadaşlar. Java'nın Swing kütüphanesini otomatik ekledi. Form bir diyelim. Eşittir new JFrame. Bir tane JFrame sınıfından Form bir isminde nesne oluşturduk. Şu an hala tabi bunu göremeyeceğiz. Herhangi bir şey göstermedi. Form'un, Form birin arkadaşlar title'ını ayarlayabiliriz. Yani başlığını set title. Ne olsun? Form uygulaması olsun. Form başlığı diyeyim isterseniz. Başlığı diyelim. Form birin e, Form birin set size'ı yani boyutları, açılacak olan form boyutları ne olsun? elliye yüz olsun. Yani bu e, genişlik elli birim, yükseklik yüz birim olacak. Form birin arkadaşlar set e, lokasyonu var. Lokasyonunu oluşturalım. Set e, bu da ona yirmi diyelim. Bu başlayacak koordinat, yani sıfıra sıfır dersem ne olur? X ve Y olarak sıfıra sıfır, yani köşeden başlayacak. Sıfırıncı koordinattan başlayacak. O yüzden on ve yirmi diyelim. Ee, şimdi hala görmeyeceğiz arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Burada herhangi bir formu görmedik. Şimdi tekrar devam ediyorum. Form birin e, set visibility'ını yani görünürlüğünü arkadaşlar true yapacağız. Artık formu görebiliriz. Bir bakalım, çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bir form açıldı. Bu form gördüğünüz gibi sol e, koordinattan başladı. ona yirmi koordinatı. Genişliği elli birim, yüksekliği yüz birimmiş. Bunları değiştirelim. Şu koordinatı e, yüze iki yüz yapalım. Yani bu biraz daha ortalardan başlayacak. Açalım. Gördüğünüz gibi biraz daha tam yukarıdan değil de biraz daha aşağı ve soldan başladı. Şimdi şu genişliği de değiştirelim. beş yüze altı yüz olsun. Formun genişliği beş yüze altı yüz olsun. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi formumuz arkadaşlar, e, şuradaki genişliğimiz beş yüz, yüksekliğimiz altı yüzmüş. Tabi bunu isterseniz şurada bin yapalım. Yani iki katı genişliği yüksekliği arasında iki kat fark olsun. Gördüğünüz gibi böyle bu yükseklikte bir form oluşturdu. Form başlığımız burada yazıyor. Bunu burada yazmıştık zaten. Görünürlüğünü de true yapmıştık. Yani biz projemize bir formu bu şekilde e, şu dört satırlık kodu yazarak da ekleyebiliriz. Hatta şunu üçe düşürelim. Burada başlığı direkt şuraya eklersek bu constructor aracılığıyla başlığı eklemiş oluruz. E, form başlığı e, ikinci metot diyelim. Yani ikinci bir şekilde de bu şekilde de formun başlığını ekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi formun başlığı burada. Boyutları gene isterseniz şunu yedi yüz elli yapalım. Şunu da dört yüz yapalım. Değiştirebiliriz. Gördüğünüz gibi formu projeye bu şekilde kodlarla ekleyebiliriz arkadaşlar. Tabi bu formun içerisine nesne eklemeleri de yapabiliriz kodlarla. Onu da bir sonraki uygulamalarımızda yapalım. Yani bu formun içerisinde buton, text box'lar, label'lar, etiketler ekleyebiliriz. Onlar da bir sonraki video devam ettiğimizde yapalım arkadaşlar. Bir sonraki video buluşalım. Herkese iyi çalışmalar.